Bekir Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, bugün e, Özdağ Tekstil'le bir maçınız var. Ee, kazanırsanız, gerçi playofflar garanti gibi diyebilirim ama tabii daha rahatlayacaksınız diyebilirim e, alacağınız galibiyetle.
Evet.
Görüşlerinizi alabilir miyim maçla ilgili? Hem bugün Babalar Günü, kızınız da yanınızda.
Evet. Evet. Ya bu maç bizim için çok önemli. Kazanırsak playoff'ı daha iyi garantileyeceğiz yani. Garantilemiş olacağız yani. Ya inşallah fair play içerisinde iyi maç olsun. Ya kazanırsak da bu benim e, en mutlu günüm olur tabii babalar günü için.
Teşekkürler. Evet Yakup Bey, e, bugün güzel bir maç oldu. Çekişmeliydi. Kazandınız yedi üç. Nivea Formen maçın fair play oyuncusu ödülünü de sizi siz aldınız.
Ee, bir
Hem bununla görüşlerinizi alalım hem de maçla ilgili.
e, maç e, sanırım e, altlı üstlüydük. E, bir, bir puan gerideydik biz. E, maç çekişmeli oldu. Havalar çok sıcak, zor oynuyoruz. E, bu ödülü bana veren rakip kulübüme çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
E, bununla e, güzelce bir e, sakalınızı tıraşlayacaksınız, sabun içerisinde köpükleyeceksiniz, güzel bir tıraş olacaksınız.
Tamam, teşekkürler.
Ben teşekkür